Değerli kamu çalışanları, Tapu Çevre Yol-İş Sendikası olarak hepinizi saygıyla selamlıyoruz. Ben Tapu ve Kadastro uzmanı Hüseyin Kara. Sendika olarak sesimizi size duyurabilmek ve tanıtabilmek amacıyla yaptığımız bu çalışmanın ilk bölümünde değerli bir konuğumuzu ağırlıyoruz. Kendisi Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü'nde Kadastro Dairesi Başkanlığı'nda Tapu ve Kadastro uzmanı olarak görev yapmakta olan Ahmet Öğüt. Ahmet Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk kardeşim.
Ee, biz sizi tanıyoruz ama e, tanımayan dinleyicilerimiz için kısaca kendinizden bahsedebilir misiniz?
İsmim Ahmet Öğüt. Ee, Hüseyin Bey kardeşim gibi ben de e, Tapu Kadastro uzmanı olarak e, Ankara'da e, Kadastro Daire Başkanlığı'nda görev yapmaktayım. E, Niğde Ulukışla e, ilçesindenim. E, burada e, çiftçilik yapan e, bir ailenin e, beşinci çocuğuyum. E, ilk orta e, tahsilimi Ulukışla'da tamamladım. Sonra kardeşlerimin Ankara'da öğretmenlik ve abimin üniversitede tahsil yapması hesabıyla e, bir aile birlikteliğini sağlamak için kurumlar sınavında kazandığım Tapu Kadastro Lisesi'ni tercih ettim. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Ankara'ya geldim ve o tarihten beri Ankara'yla da ilişkimiz e, halen devam etmektedir. Liseyi bitirdikten sonra e, Adıyaman Kadastro Müdürlüğü'ne fen memuru muavini olarak atamam yapıldı. Daha sonra e, Tapu Kadastro Meslek Yüksekokulu ve Anadolu Üniversitesi'nde lisansla mezun oldum. E, Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü'nde değişik ünvanlarda, değişik il ve ilçelerde görev yaptım. E, en son e, altı bin seksen üç sayılı Teşkilat Kanunu'yla son görev ünvanı olan Tapu Kadastro denetmenlerinin uzman olması hesabıyla iki bin on bir yılında Ankara'ya Tapu Kadastro uzmanı olarak atandım. O tarihten beri de e, bu görevi yürütmekteyim. Evliyim. E, Handan Öğüt isminde bir kızım var. Kendisi veteriner hekim. Bir de tatlı torunum var. Elis. E, onlara buradan ayrıca selam gönderiyorum. E, ben söyleyeceklerim kendi özgeçmişimle ilgili olarak bu kadar.
Peki, teşekkür ederiz. Ahmet Bey, geçmişte sendikal faaliyetlerde bulundunuz mu? Eğer bulunduysanız bunun dönemsel özelliklerini de bize biraz anlatabilir misiniz?
Türkiye'nin gelişen e, durumuna göre e, sendikal faaliyetleri hep ola gelmiştir. Yani sendikalar e, tarihi, Türkiye'deki sendika tarihlerine baktığınız zaman Osmanlı döneminde e, bin dokuz yüz, bildiğim kadarıyla bin dokuz yüzlü yılların e, başında, bin dokuz yüz onlu yıllarda, on birli yıllarda başlamış e, Amele Perver Sendikası diye. E, gelişen, memleketteki gelişen e, hürriyetle müta, e, hürriyet hareketlerine mütakiben E, memurlara da sendika hakkı verilmiş. bin dokuz yüz altmış üçte e, Tapu Kadastro Sendikası diye bir sendika kurulduğunu, o zamanki çalışan e, memurların bu sendikaya çoğunlukla iştirak ettiklerini ve Tapu Kadastro Sendikası dergisi diye de bir dergi yayınladıklarını biliyorum. Bunları e, taşrada çalışırken kadastro müdürlüklerinde, tapu müdürlüklerinde, eski tapu müdürlüklerinde zamanında e, örneklerinde gördüm. Faydalı da olduğunu sendikal faaliyetin yanında mesleki şeylerinde de bu dergilerde paylaşıldığını gördüm. Daha sonra altı yüz elli yedi ile memur arası sendika yasağı getiril, getirilince tabi bu sendikalar kapatılıyor. Ne zamana kadar? bin dokuz yüz doksan bir yılına kadar. bin dokuz yüz doksan bir yılında Dünya Çalışma Örgütü I L O'nun yüz elli sekiz sayılı bir kararı var. Bu kararla tüm çalışanların, kamuda veya işçi sınıfında olan tüm çalışanların e, sendikal faaliyetten yasaklanamayacağı şeklinde bir kararı sonucunda Türkiye'de de e, memur sendikaları kanunda yasak olmasına rağmen fiili gerçeklikle hayata geçirildi. O dönem ben Hakkari'de çalışıyordum. Konya merkezli, Konya bölge merkezli Tapu Kadastro Sendikası adında arkadaşların bir sendika kurduklarını öğrendim kuruluş aşamasında ve bu sendikanın da e, ben de o dönem e, kurucu üyelerindenim. Sendikamızda o dönemde e, yani bir kuruluş amacında olduğu gibi herhangi bir e, siyasi faaliyet değil, sadece memurların özlük ve sosyal haklarını savunmak, bunları daha iyi şartlarda e, oluşturabilmek amacıyla kurulmuştu. Her, her siyasi görüşten e, sendika yönetiminde arkadaşımız vardı. E, Tapu Kadastro Sendikası dergisi diye yine bir dergimiz de vardı. E, zaman zaman e, belli süretle, su, surelerle, e, periyotlarla e, bu dergi e, yayınlandı. Daha sonra e, bu e, atmosferde e, birçok e, Tapu Kadastro Sendikası'nın haricinde de diğer iş kollarında birçok sendika kuruldu. O zamanlar bir e, federasyon ya da konfederasyon ilk bir sendikayı kurduğumuzda yoktu. Daha sonra e, Ankara tandanslı e, Tüm Taksen diye e, bir sendika kuruldu. Tabii ilk kuruluş aşamasında Konya'daki Tapu Kadastro Sendikası üye sayısı olarak çok fazla olmasına rağmen tabii bu işin merkezi Ankara olduğu için Ankara'da sendikal faaliyetlerin daha rahat yürütüleceği inancıyla Konya'daki sendikamızı Ankara'daki sendikayla birleştirme kararı o dönem için alındı ve e, sendika kendini e, lağvederekten e, Tüm Taksen adıyla, yani Tüm Tapu Kadastro Çalışanları Sendikası'yla bir sendikamız oldu. Ne zamana kadar bu sendika? bin dokuz yüz doksan dokuz iki binli yıllarda işte koalisyon hükümetler döneminde sendikalar yasası çıkana kadar üç dört tane belli başlı sendika kuruldu. E, yasası da zannedersem Ecevit hükümeti döneminde iki binli yıllarda çıktı e, ve sendikalar bir altyapıya kavuştu. altı yüz elli yedide en azından memurun sendika kurma hakkı verilmiş oldu. altı yüz elli yedide bu hüküm o dönem için kaldırıldı. Tabii biz gerek Taksen kurulmasında, daha sonra Tüm Taksen olmasında, daha sonra çeşitli iş kollarıyla birleşip federasyona döndüğümüzde de e, amacımız o sendikada neydi? Memurun özlük haklarının düzeltilmesi, e, daha iyi sosyal haklar kazanılmasıydı. Bizim amacımız buydu. Ve bu çatı altında en iyi mücadeleyi o dönem yürüten Tapu Kadastro Emekçilerin K E S bünyesi altında örgütlendiği sendikaydı. Ama e, daha sonra bu sendikanın en üst konfederasyonu dokuz yüz dokuz, iki bin on dörtlü yıllarda işte ülkedeki idarenin öngördüğü açılım süreci diye bir açılım süreci başlattı. O zamanki e, konfederasyonun başkan, başkanı olan kişi e, akil insan olması hesabıyla biz sendikaların veya konfederasyonun böyle bir faaliyette bulunmaması gerektiğini biz kendi sendikamıza o dönem için yöneticilerine, üst düzey yöneticilerine söyledik. Ancak e, kabul görmediği için de biz o dönemki sendikayla yollarımızı ayırdık. Ayırdık. Yani e, ki o sendika içerisinde ben e, şu yerlerdeki işte şube yönetimlerinde, il delegeliğinde bulundum, genel kurul delegeliğinde bulundum. E, zaman zaman e, tapu kadastro emekçilerinin e, döner sermayeden pay almaları gerektiği için özellikle Konya bölgede çalışırken çok iş bırakma eylemleri yaptık. Tabii bunlar Türkiye çaplı olmadığı için çok e, karşılık bulmadı. O tarihten bu zamana kadar da herhangi bir sendika üyesi iki bin on dörtte bu tarafa değildim. Ancak e, baktım ki e, bu Çevre Yol-İş Sendikası benim e, düşüncelerime daha uygun bir sendika olduğu için sendikaya üye olaraktan sendikal e, yaşamımızı devam ettiriyoruz.
Bu konuya ayrıca geleceğim. Peki, şimdi daha geniş perspektifli bir soru soracağım size. Şu an içinde bulunduğumuz durumda kamu personel yönetimi ve memurların sendikal faaliyetleri hakkındaki görüşleriniz nelerdir?
Yani şu anki e, kamu yönetimiyle sendikaları, e, sendikaların e, bir fotoğrafını çekmek istersen e, ülkemizde işte Cumhurbaşkanlığı adı altında, Cumhurbaşkanlığı yönetimi altında bir e, yönetim var. Yani tek kişinin karar aldığı bir ve uyguladığı yönetim var. Buna mukabil memur sendikaları e, bölük pörçük e, bir ortamda her biri bir siyasi argümanın emrinde gibi gözükmekte. Yani e, siyaset elbette ki sendikacılar siyasetçilerle yüksek teması muhakkak olması lazım. Ama bu onların yani her sektörde olduğu gibi sendikacıların da çünkü e, haklarını alabilmesi için haklarını alabilmenin yolu da bir anlamda bunlarla dirsek temasından geçiyor.
Her sektörde.
Ama sendikacılık benim anlayışıma göre yani bir siyasi partinin veya bir kolun veya bir düşüncenin argümanında veya onun emri altında olmaması lazım, bağımsız olması lazım. Sendikaların e, herhangi bir partinin ar- arka bahçesi olmamasına inanıyorum. E, zira sözü vardır, bugün borç alan yarın emir alır. Bu sebeple bağımsız sendikacılık yapılması taraftarıyım. Öncelikle bu kadar bu hususta.
Peki memurlar açısından sizce sendikal faaliyet neden bu kadar önemli?
Yani e, sendikal faaliyet memurlar açısından e, şu sebeple önemli. E, bireysel olarak e, hiç kimsenin kamu yönetiminden bir talep olduğu zaman bireysel olarak bunu alması mümkün değil. Ne özlük hakları ve sosyal yaşamı yükselmesiyle ilgili olarak. Yani bu bizim gibi gelişmekte olan ülkelerde kamu yönetiminde özellikle liyakat ve kariyer e, her zaman ikinci plana itilmiştir siyasiler tarafından. Çünkü kişiler üst yönetim tarafından değerlendirilirken e, siyasi görüş ve kendine yakınlığı her zaman ön plana gelmiştir. İşte örnek vermek gerekirse e, TÜBİTAK'ın başına e, veteriner kökenli biri gelmiştir. Veya e, hukuk fakültesi dekanlığına e, atıyorum hiç alakasız bir bölümün e, profesörü atanmıştır. Bunun gibi yani herkes kendi dalında e, ve uzman olduğu konularda hizmet görmesi, e, hizmet etmesi gerekirken iktidarın kendine yakın bulduğu ve kendi doğru görüşü doğrultusunda insanları atadığı çokça görülmektedir. Bunun için sendikal mücadele ne kadar fazla olur, sendikal güç ne kadar fazla olursa yönetim de memur atamalarında liyakat ve kariyere daha fazla önem verecektir. Bu sebeple sendikalaşmak ve sendika mücadelesi vermek bu açıdan çok önemlidir. Son yirmi senedir e, bir anlamda tek parti veya tek kişinin yönetiminde ülke idare edilmekte. E, memurların halen e, bir sendikal anlamda bu sözleşme özgürlüğü yoktur. Yani bir kurul vardır ama yine orada iktidarın atadığı kişilerden bir anlamda bir kurul oluşmakta ve son sözü yine başkanı söylemektedir. Gerçek anlamda Türkiye'de sendikacılık olsa, memurlar olsun, işçiler olsun, e, toplu sözleşme, grevli toplu sözleşmeyle. Çünkü memurun grev yapma gibi bir şeyi yok şu anki sendika yasasında. Tabi bu da en büyük etken. Bunu da sağlayacak olan yine memurların e, sendikal faaliyetlere önem ve destek vermesiyle oluşur.
Bu konuda önerileriniz neler? Memurların sendikal faaliyetleriyle ilgili olarak.
Memurların sendikal faaliyetleriyle ilgili yani e, tarafsız olan bir taraf olur diye bir cümle var. Bu tabii e, başka şeyler için söylenmiştir ama yani e, bu memurların sendikalaşması adına da söylenecek bir laftır. Çünkü memurlar ne kadar birlik olurlarsa ve kendi haklarını e, savunabilecek bir sendikada sendikaya destek üye olurlarsa kendileri açısından daha çabuk kazanımlara ulaşacaklarını düşünüyorum. Yani bireysel olarak Türkiye Cumhuriyeti'nde bir yerlere gelmek memurlar açısından e, tamamen siyasilerin desteğine kalmış bir şey. Ama bu atamalar yapılırken, yükselmeler yapılırken bir Avrupa anlamda Türkiye'de de bir sendikacılık olsa, sendika yöneticileri de e, bu işlerde söz sahibi olsa bir güç olarak karar vericilerin karşısında e, daha güzel atamaların, daha güzel şeylerin çıkacağına inanıyorum. Bu açıdan memurların e, kendi haklarını savunabilecekleri en yakın sendikaya üye olmalarını gerektiğini düşünüyorum.
Biraz klişe bir cümle olacak ama neden Tapu Çevre Yol İş?
E, Tapu Çevre Yol İş konuşmamın başında da tekrarladığım gibi üzere, tamam mı? E, KESK içerisinde kendi iş kolumuzla ilgili e, faaliyette bulunan sendikanın uzun yıllar üyesi, şube yöneticisi, il delegesi olarak bulundum. Ancak yine dediğim gibi yani bir sendikanın e, herhangi bir partinin veya herhangi bir ideolojinin e, arka bahçesi olmamasını olmaması gerektiğini düşünenlerden e, üyesi olduğum o dönemki sendika bunu e, gerçekleştirmediği için, farklı mecralarda hareket ettiği için e, düşünce, bir görüşe e, hizmet etmeye yönelik faaliyetlerde bulunduğu için zaten istifa etmiştim işte sekiz yıl önce. E, daha sonra e, Tapu Çevre Yol İş Sendikası adında bir sendikanın kurulduğunu, kurucularının kendi mesai arkadaşlarımız olduğunu gördüm. Tüzüğünü okudum, kendime daha yakın buldum. E, bağımsız bir sendika olduğunu, tamam, herhangi bir partinin görüşün arka bahçesi olmadığını e, gördüğüm için e, sendika üye olarak destek ver, e, vermeyi düşündüm yani. Bu sebeple de üye oldum.
Peki halihazırda şu an herhangi bir sendikaya üye olmayan ama üye olmayı düşünen, bu konuda tereddüt yaşayan kamu çalışanlarına önerileriniz, tavsiyeleriniz nelerdir?
Ama bu konuda benim önerilerim, e, tabii herkesin düşüncesi kendine göredir. Ama benim düşüncem e, bağımsız hareket edebilen, kimseye, kimse, bir partinin, bir görüşün e, argümanında olmayan, angajmanında olmayan, e, onun arka bahçesi e, görevini yapmayan, kendilerine e, en iyi şekilde e, dürüstçe sahip çıkabilecek bir sendika bulsunlar, üye olsunlar. Ben bunun e, bizim iş kolunda Tapu Çevre Yol İş Sendikası olduğunu düşünüyorum. E, bu ne demektir? Bu birlikten kuvvet doğar demektir. Biz birlikte bir hareketin içerisine girersek kazanımlar bireysel olmaz, toplumsal olur. Ama e, bizdeki genel memur anlayışı hep şudur. E, kimse karanlık için, Konfüçyüs'ün dediği gibi karanlık için bir mum yakmaz ama her gün karanlığa küfrederler. Yani işte memurlar, hani hangi memur dertlenmiyordur ki işte aldığı ücretten ya da ünvanından veya işte yükselme çalışma şartlarından, yükselme şartlarından herkes dertlidir ama e, bu usta yapabilecekleri şey bellidir.
Çalışma şartlarından,
Yani nedir? İşte yükselmeler de mesela sendikaların, e, bazı sendikaların geçmiş dönemlerde e, kendi üyelerine haksız bir şekilde fayda sağladığını şahit olduk. Yani bunları zaman zaman gözlemledik. Yani ama en azından bu sendikalar normalinde sendika üyesi olan olmayan tüm memurlara e, haklarını korumak zorundadır doğal olarak. Yani benim sendikama üye oldun, ben seni işte efendim yükselteyim, tayinle, terfide yardımcı olacağım gibi bir düşünce hatalı, yanlış bir düşüncedir.
tayinli, terfinde,
Bu sendikaların e, bu sınavlar yapılırken dürüst bir şekilde herkese, e, üye olan olmayan herkese eşit bir şekilde yaklaşması lazım. Yanlış olan, yani hakkaniyetli bir şekilde yaklaşması lazım.
hakkaniyetli, adaletli.
E, ve bu konuda e, idarecilerle de yeri geldiği zaman e, kavga da edebilmeli yani. E, çünkü ya bugün birinin arka bahçesi olan, ki geçmiş dönemde bunlar yaşandı. E, bugün e, yetkisini kaybettiğinde, yetkisini kaybettiğinde sızlanmaya başlıyor.
Günümüzde de yaşanıyor.
Onun için e, sendikacılık o anlamda önemlidir. Yani birinin arka bahçesi olmadan e, güç birliği yaparak destek verilen bir sendikanın daha hakkaniyete uygun bir şekilde e, memurun, tüm çalışanların haklarını e, savunması açısından önemlidir. Bu sebeple de bu şartlarda çalışan, bu şeyle görüşle çalışan sendikalara da destek olunması taraftarıyım.
Eklemek istediğiniz son bir şey var mı? Vermek istediğiniz bir mesaj varsa.
Son mesaj olarak şunu söylemek isterim. Yani birlikte her zaman kuvvet var. Biz ne zaman e, dürüst çalışan sendika, sendikalara girer, dürüst çalışan sendikalarda görev alırız, güç birliği sağlarız, haklarımızı daha kolay alırız. Benim kişisel olarak memuriyet yaşamımda hiçbir beklentim olmadığı halde en iyi kadrolarda gelebileceğim, siyasetten uzak gelebileceğim bütün kadrolarda görev aldım. İdareyle de kişisel olarak ne maddi ne sosyal şey olarak hiçbir problemim olmadığı halde ben işte doksan birden bu tarafa bu sendikal mücadelenin içerisinde aslında olması gereken en son kişilerden biri bendim ama ilk başlardan e, son aşamaya kadar, emekli olana kadar da bu mücadele içerisinde yer alacağım. Yani onun için e, arkadaşlar ya ben burada işte sendikaya güç verirsem, üye olursam işte konumumu kaybederim, işimi kaybederim gibi düşünmeleri çok yanlış şeylerdir. Yani dürüst sendikacıya, sendikaya, dürüst sendikacıya destek olunmalıdır. Ne kadar çoğalırsak biz, Türkiye o kadar temiz topluma, e, temiz çalışana e, bir an evvel kavuşur diye düşünüyorum.
Teşekkür ederiz Ahmet Bey.
Teşekkür, ben teşekkür ederim bu imkanı sağladığınız için.
Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun.
Ee, İnşallah bir daha sizi ağırlarız.
İnşallah. İnşallah.
Değerli kamu çalışanları, Tapu Çevre Yol Sendikası olarak hepinize teşekkür ederiz. Bir sonraki faaliyetimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.